Merhaba, ben Nihan Temiz. Çocuk kitapları yazarıyım. Tanıştırmak isterim. Bunlar da Nene ve Nana, yani Mirket Nineler. Şimdi sizlere onların hikayelerinden bir tanesini okumak istiyorum. Mirket Nineler Parti Veriyor kitabımdan bir tane öykü okuyacağım size. Mirket Nineler kitabını ben yazdım ve Şebnem Aydın Gündüz resimledi. Okuyacağım öykünün adı Mirket Nineler Yemek Kursuna Gidiyor. Nene ile Nana gazete okuyorlardı. Sayfaları hışır hışır çeviren Nana birden doğruldu. Vay, işte bu çok ilginç olabilir. Spor ekini okuyan Nana, neymiş o dedi kafasını kaldırmadan. Kasabada bir yemek kursu açılmış diye bağırdı Nana heyecanla. Hem de bize çok yakın. Güneş banyomuzu yaptıktan sonra gidelim mi? Gazetelerini katlayıp bahçeye çıkarak göbeklerini güneşe doğru çevirdiler. Tüm mirketlerin bayıldığı bir alışkanlıktı bu. Göbekleri iyice ısındıktan sonra heyecanla kursa kayıt olmaya gittiler. Yemek yapmaya meraklı ne kadar çok hayvan vardı böyle. Kursun kapısındaki sıra uzun bir yılan gibi kıvrılıyordu. Nene ile Nana sıradaki yerlerini alıp beklemeye koyuldular. Kayıt olduktan sonra eve döneceklerini düşünüyorlardı ama öğrendiklerine göre kurs hemen başlayacaktı. Aralarında dolaşan bir ayı hızla önlüklerini ve aşçı şapkalarını dağıtıp onları tezgaha götürdü. Şimdi herkes kursun öğretmenini beklemeye başlamıştı. Ahlayıp oflayarak yanlarına gelen bir hipopotam, "Hoş geldiniz" dedi. "Burada yemek yapmanın inceliklerini, mutfaktaki mutluluğun sırrını öğreneceksiniz. Taze meyvelerle, tombul etlerle, bembeyaz butlarla, kaymaklı sütlerle, kabarık hamurlarla oynayacaksınız" diye haykırdıktan sonra konuşmasını dinleyip dinlemediklerini kontrol edip devam etti. Önce ben bir tarif vereceğim, hep beraber onu yapacağız. Vişne yatağında limon ile ballanmış, çikolata ile soslanmış, şeker ile tatlanmış, allanmış da pullanmış tombul hipo turtası. Nene ile Nana birbirlerine bakıp gülmeye başladılar. Nene gülmekten yaşaran gözlerini silerken, "O da neydi öyle, ben bu yemeğin adını bile söyleyemem" diyebildi. Nana da "Sen adını söyleyene kadar ben yerim o turtayı" diye kıkırdıyordu. Ama onlardan başka kimse bunu komik bulmamıştı. Nene ile Nana ne olduğunu anlayamadan kendilerini tezgahın başında buldular. Hipo tarife başlamıştı bile. Vişnelerin çekirdeklerini çıkaralım, ezelim. Evet, tavada döndürelim. Ballı limonu hazırlarken diğer yanda da çikolata sosunu karıştıralım. Bir meşguliyet, bir meşguliyet.
Nene ile Nana telaşla söylenenleri yetiştirmeye çalışıyordu. Ama bu çok zordu. O kadar malzeme vardı ki akılları karışmıştı. Nenenin ağzına yüzüne un bulaşmıştı. Nana'nın yanağına çikolata sıçramıştı. Üstelik saçının üstünde birkaç tane de vişne çekirdeği vardı. Bu arada Hipo anlatmaya devam ediyordu. Şekerleri karıştırıcıda ufalayalım, un katıp iyice karıştıralım, sosun bir kısmını ekleyelim, fırını iki yüz dereceye getirelim, kalıpları hazırlayalım ve turta hamurlarımızı fırına verelim. Nene ile Nana perişan haldeydi. Turtalarını fırına vermeyi başarıp oldukları yere çöküverdiler ama yapılacaklar daha bitmemişti. Fırındaki turtanın kabarmasını izlediler. Sonra tam zamanında fırından çıkarıp allayıp pulladılar. Neyse ki turtalarını diğerleriyle aynı zamanda hazır edebilmişlerdi. Hipo tezgahların arasında dolaşıp turtaların tadına bakıyordu. Sıra onlara geldiğinde turtadan bir lokma alıp "Hmm, hiç fena değil" dedi. Nene ile Nana şaşırmıştı. Turtanın iyi olmadığını sanıyorlardı. Beğendi galiba dedi Nene. Nana kafasını sallayıp o beğenmiş olabilir ama ben bu turtayı yaparken hiç eğlenmedim diye fısıldadı. Sonra her tarafından parıl parıl sos akan turtadan bir lokma alıp biraz karışık bir tadı var dedi suratını buruşturarak. Hipo ellerini çırparak ortaya geçmişti. İşte şimdi yarışma zamanı dedi. Sizden en güzel tarifinizi yapmanızı bekliyoruz. Mutfaktaki kalabalık heyecanla dalgalandı. Nene ile Nana ise kala kalmışlardı. Ne yapacağız nene diye sordu Nana. Nene kafasını iki yana salladı. Diğer tezgahların arasında biraz dolaşalım. Belki aklımıza değişik bir şey gelir diye önerdi sonra da. İlk tezgahta telaşlı bir sincap vardı. Elindeki renkli yaprakları sallayarak bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Timsah Hanım bataklık yumurtalarından dev bir omlet yapıyor gibiydi. Ahtapot, Ahtapot Bey o kadar çok malzeme kullanıyordu ki kollarının hepsi doluydu. Anlaşılan herkes yarışmayı kazanmak için birbirinden zor ve karışık tarifler seçmişti. Nene, bir fikrim var diyerek dolabı açtı. Rengarenk orman meyvelerini teker teker Nana'ya uzatmaya başladı. Nana onun ne yapmaya çalıştığını hemen anlamıştı. Birlikte işe koyuldular. Orman meyvelerini bir kaba alıp içine şeker koydular, kaynattılar. Kaynamasını beklerken şakalaştılar. Kuyruklarıyla birbirlerini gıdıkladılar. Bol bol gülüp meyvelerden atıştırdılar. Yan masalarda kanter içinde koşturanlardan çok daha fazla eğlendiler. Az sonra sürenin bittiğini gösteren zil çaldı. Hipo tezgahların arasında dolaşırken Nana yavaşça "Bizimki çok mu basit oldu acaba?" diye fısıldadı. Nene gülümseyerek "Basit ama lezzetli" diye yanıtladı onu. Bu arada Hipo yanlarına gelmişti. Ağzı tıka basa omlet doluydu. Nene ve Nana'nın önünde duran minik kaseye şüpheyle baktı. "Yarışmaya bu şeyle mi katılacaksınız?" diye sordu. Kafalarını salladıklarını görünce "Sizi üzmek istemem ama az önce nefis bir dere yatağında dinlenmiş, meşe ağacından süzülmüş ve bataklık suyuyla çırpılmış omlet yedim" dedi ve önündeki kaseyi gösterip "Bu şeyin adı nedir peki?"
Nana gülümseyerek reçel, sadece reçel dedi. Nene bir dilim ekmek alıp üzerine reçel sürdü ve Hipo'ya uzattı. Hipo duraksayarak ağzını açtı. Reçelli ekmeği yerken önce gözleri kocaman açıldı. Ardından da şapırtılar arasında hmm diye uzun bir ses çıkardığı duyuldu. Bu dedi, bir yandan da küçük kasedeki reçeli işaret ediyordu. Harika bir şey. Nene ile Nana o akşam eve neşe içinde döndüler. Yaprak, yaptıkları reçel ödül almamıştı ama çok beğenilmiş, bir sürü övgü toplamıştı. Nene kapıdan içeri girerken akşam yemeğinde ne yiyeceğiz diye sordu. Nana kahkahalarla yanıtladı onu. Reçelli ekmeğe ne dersin? Hepinize sağlıklı günler diliyorum güzel çocuklar. Ve Nene ve Nana da diliyor. Sevgiyle kalın.